Mein Name.
Oh ja. 48,5.
40,5.
34.
Ayakkabılarını Alişan yapmış bir sürü ayakkabı spor güzel.
Ha?
Böyle döndürebiliyor musun? Oynatabiliyor musun?
Böyle.
Das ist gut. Okay, und anderer Fuß?
Yes.
Öbür ayağın. Mit der Hand kann er das machen.
Bismillahirrahmanirrahim. Where is? No, this one. Huh? Das one.
Sorun değil var mı? Geçen sene de
Yaklaşık 60-61 numara ayakkabı giyiyorum ve benim ayakkabılarım Almanya'dan özel bir şekilde yapılıp her sene bana ayakkabı getiriyor ya ben Almanya'ya gidiyorum. Bu sene de arkadaşlarımız, misafirlerimiz bana iki tane çift ayakkabı, bir yazlık bir kışlık ayakkabı yapıp getirdiler.
Sind schwer, jetzt mach schnell.
Çok hafif bir maldan yapıyorlardı ve ayaklarım büyük olduğu için dayanmıyordu. Hemen hemen ayakkabısızdım yani. Ama yaklaşık 15 yıl önce George'la tanıştık. Bana 20'den fazla ayakkabı yaptı. Botum var, ayakkabılarım var, yazlık, kışlık bir sürü ayakkabılarım var ve çok mutluyum. Yani artık yani benim bu saatten sonra ayakkabılara ihtiyacım yok. O kadar ayakkabılarım var ki anlatamam. Bu ayakkabılarımızla kaldığımız dünya turuna devam etmek istiyoruz inşallah yeni güzel ayakkabılarla. İnşallah hedefimiz dünyayı bitirmek. Tüm dünya ülkelerini gezip ve görmek. Yaklaşık 130 ülkeye gittik ve geri kalan kaç ülke varsa hepsini bitirmek hedefimiz. Yeni ayakkabılarımızla, yeni yolculuk ve yeni maceralarla her zaman biz varız.
Hayır, aşağıda bir yerdeydi. Kalabalık bir müzikli bir yerdeydi.
Tamam.
Ondan hatırlayamadım.
Ayakkabıyı giyince.
Hello.
Vom Guinness Buch der Rekorde in London kontaktiert worden, weil die damals festgestellt hatten, als sie mit Sultan zum ersten Mal auf Tournee gingen, dass er unbedingt passende Schuhe benötigte. Und
Yaklaşık 15 seneden beri tanışıyoruz. Guinness kitaplarından dolayı Sultanlar turneye çıkacaklardı ama ayakkabı yoktu. Kaç kişilere yaptırmışlar ayakkabıları, hiç olmamış. Sonra bana kontakta geçtiler. O günden bugüne beri biz yapıyoruz. İlk defa Viyana'da buluştuk. Hasan'la Sultan'la. Ayakkabıları orada teslim ettik. Her şey de oldu.
En büyük, en güzel.
Also ich habe es nicht ganz genau im Kopf, aber ich vermute, dass wir mittlerweile zwischen 20 oder 30 Paar Schuhe für Sultan gemacht haben.
Tam söyleyemeyeceğim ama böyle yaklaşık 20-30 tane sade Sultan'a yaptık. Öbürlerinden hariç.
Material, ja, wir haben auf jeden Fall 2 oder 3 Paar Schuhe machen können. Normale Größe.
Aynı ayakkabıdan normal büyüklüğünden 2 ve 3 ayakkabı çıkardı. Sultan'ın ayakkabıları 37,5 santimetre.
Güzel.
In China, Pakistan, Afrika, in Amerika, Nordamerika, Lateinamerika, aber hier auf Sultan, da bin ich besonders stolz. Das ist mein türkischer Sohn. <laughs>
Tabii dünyada her tarafta bütün uzun adamlar var. Rusya'da, Batı Amerika'da, Amerika'da, Güney Amerika'da. Ama Sultan benim için ayrı birisi. Benim Türkiye'deki oğlum diyor.
Thank you very much, my friend.
Da steht Wessels drin.
Thank you.
Yaptı yaptı. Siyah yaptı.
Brauche in etwa 3 bis 4 Tage, um ein Paar Schuhe zu machen und freue mich jedes Mal aufs Neue, weil ich genau weiß, wie glücklich ihn das macht.
Bir ayakkabı için 3-4 gün aşağı yukarı zaman alıyor. Zorluk çekmiyorum ama sevinçli, sevinçli olarak yapıyorum. Çünkü Sultan sevinecek diye ben yapacağım, getireceğim de. Sultan'ı da davet ederiz. O da gelir.
Yarın bana 20 lira versen alacağım kendime.
Wow.
Ja, Gott sei Dank.
Thank you very much. Come in. You, me family. Thank you very much.
Wow. <laughs> Thank you very much. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok duygulandım. Thank you very much. Yani beautiful. Thank you very much.